Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray taraftarları, efsanevi bir anı yakalamak için ekran başına kilitlendi. İlkay Gündoğan, resmi imza töreninin hemen ardından Cimbom'un formasıyla sahnedeydi. Sarı Kırmızılı kulübün orta saha hattını bambaşka bir seviyeye taşıyacak bu gelişme, YouTube'daki özel videoda da yüksek izlenme oranları elde etti. Kamera ekibi, Gündoğan'ın salona adım atış anını yavaş çekimde göstererek heyecanı doruğa çıkardı ve işte yeni maestro başlığıyla paylaşımı patlattı. Stadyum koridorlarında dalga dalga yayılan Gündoğan geldi tezahüratları, internette de yeni Cimbom etiketiyle gündem sıralamasına zıpladı. Tribünler, Avrupa ve dünya çapındaki izleyicilerle birlikte tek bir ses oldu. Şimdiye kadar Galatasaray'ın yaptığı en prestijli transferlerden biri olarak gösterilen bu hamle, camiada büyük bir moral kaynağı oldu. 1988 doğumlu İlkay Gündoğan, 34 yaşına bastığı şu günlerde bile futbol zekasının doruklarında. Orta sahanın her iki yönünü de ustalıkla kontrol eden oyuncu, defansif sorumluluk alırken hücuma da ivme kazandırabiliyor. 1.80 boyundaki tecrübeli futbolcu, hızı, top tekniği ve özellikle pas isabet oranıyla tanınıyor. Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri halen 15 milyon euro civarında seyrediyor. Almanya doğumlu Gündoğan, profesyonel kariyerine Borussia Dortmund altyapısında başladı ve 2011'de Manchester City'ye transfer oldu. Pep Guardiola döneminin kilit isimlerinden biri haline gelen İlkay, Premier Lig şampiyonlukları ve Şampiyonlar Ligi tecrübeleriyle altın çağını yaşadı. Sonraki durağı Barcelona olan Yıldız, La Liga'da da özlediği istikrarı yakalayamadıysa da asla formundan taviz vermedi. A milli takımda kaptanlık da yapan Gündoğan, Almanya formasını 70'in üzerinde kez terletti. 2014 Dünya Kupası zaferinin mimarları arasında yer alan oyuncu, uluslararası arenada kriz anlarında soğukkanlı kalabilmesiyle biliniyor. Cimbom'un orta sahasına katılması, hem Avrupa kupalarında hem de lig mücadelesinde deneyim farkını hissettirecek. Orta sahada oynadığı regista rolü, hücuma geçişleri hızlandırması ve takım arkadaşlarına gol pasları dağıtması bakımından Galatasaray'a büyük bir zenginlik katacak. Gündoğan'ın sezon başına ortalama 12 asiste yaklaşan performansı, sarı kırmızılı formayla Türkiye Süper Ligi'nde de kırılması zor bir rekor olabilir. Resmi imza töreninde konuşan yönetici, Galatasaray'ın vizyonu, dünya standartlarında futbolcuları kadromuza katmak ifadelerini kullandı. Gündoğan ise bu kulübün tarihini ve büyüklüğünü biliyorum.
"Burada büyük başarılar yaşamak için geldim," diyerek beklentiyi yükseltti. Sözleşme detayı olarak 1+1 yıllık opsiyonun yer aldığı transfer, maaş ve bonservis bedeli açıklanmadan gerçekleşti. Sahadaki rolü, top kazanma ve sahada yönlendirme konusunda tüm sorumluluğu yayacağı bir adam olacak. Teknik ekip, Gündoğan'ın liderliğinde orta sahada pres hattını biraz daha ileri taşıyacak. İç saha baskısının şampiyonluk yolundaki kilit kilometre taşlarından biri olacağı vurgulanıyor. Takımdaki genç yetenekler, İlkay'ın oyun kurma ustalığından faydalanacak. Özellikle Emre Kilinç ve Kerem Aktürkoğlu gibi kanat oyuncularının topsuz alan koşularını besleyecek pas trafiği, Galatasaray'ın hücum varyasyonlarını çoğaltacak. Orta saha üçlüsünde Gündoğan'ın yanı sıra bir defansif ön libero ve bir bototobo oyuncu öngörülüyor. Teknik direktör, İlkay Gündoğan'ın varlığı genç futbolcularımıza hem saha içinde hem saha dışında örnek olacak, değerlendirmesini yaptı. Antrenman zemini ve saha içi iletişimin kalitesi, oyuncuların gelişimi açısından kritik. Gündoğan'ın tecrübeli bakış açısı, hazırlık maçlarından itibaren takıma yansıyacak. Sosyal medyada açılan Welcome Gündoğan etiketi binlerce paylaşım aldı. Taraftarlar, ilk resmi maçta tribün pankartları hazırlamaya başladı. Forma satan kulüp mağazalarında Gündoğan lisanslı ürünleri şimdiden ön sipariş rekorları kırıyor. Dijital platformlardaki etkileşim, kulübün marka değerine de katkı sağlayacak. Yeni sezon öncesinde yapılacak Süper Kupa ve Şampiyonlar Ligi grup çekilişlerinde ilgi odağı olacağı benzeyen Galatasaray, transferin prestij kontenjanını da kullanmış oldu. Avrupa'daki rakipler, Cimbom'un orta sahasına geçiş yaparken dikkatli olmak zorunda. Oyun kurma çizgisi, Gündoğan'la yeniden şekillenecek. Son yıllarda orta sahada sıkça eleştirilen pres ve pas arası denge sorunu, İlkay'ın saha görüşüyle tarihe karışabilir. Top kaybı sonrası hızlı reaksiyon, defans bloğuna geçişte disiplin ve takım savunması taktikleri, yıldız oyuncunun saha içi iletişimiyle pekişecek. Sahada kaptanlık pazubandını geri takması beklenen Gündoğan, sezon boyunca lider karakteriyle takımın temposunu belirleyecek. Taraftarlar, gerek saha içinde gerekse soyunma odasında tecrübeli isme büyük rol biçti. Şimdi gözler ilk derbiyle çevrildi. Cimbom'un yeni yıldızı, ezeli rekabette nasıl bir etki yaratacak merak konusu. Galatasaray, tarihindeki dönüm noktalarından birine daha imza attı. İlkay Gündoğan'ın gelişi, sadece bir transfer değil, kulübün Avrupa'daki rekabet algısını da yukarı taşıdı. Şimdi sırada takımın uyum süreci ve zorlu fikstür var. Bu heyecan verici süreci tüm detaylarıyla aktarmaya devam edeceğim.
Galatasaray'ın hazırlık kampındaki maçlarda gösterdiği performans, Gündoğan'ın ne kadar hızlı adapte olduğunu açıkça ortaya koydu. İlk dostluk maçında orta sahayı domine eden yıldız oyuncu, top kaptığında takımın hücum hattını hızlıca harekete geçiren paslarıyla göz doldurdu. Özellikle rakip savunmayı dağıtan uzun ara pasları ve dar alanda top tutuş becerisi, sarı-kırmızılı teknik heyetin yüzünü güldürdü. Avrupa Kupalarındaki açılış karşılaşmasında, Gündoğan'ın deneyimi ve soğukkanlılığı, Galatasaray'ın prestij maçlarında elini güçlendirecek. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Borussia Dortmund, Atletico Madrid ve Porto gibi zorlu rakiplerle aynı grupta yer almak, Cimbom'un saha içi liderine ne kadar ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. İlkay'ın liderliği, kritik anlarda takımın moralini yüksek tutacak en önemli unsur olarak öne çıkıyor. İç sahada oynanacak derbilerde, sarı-kırmızılı taraftarın baskısını daha da artıracak bir koz olarak Gündoğan sahada olacak. Fenerbahçe, Beşiktaş veya Trabzonspor ile yapılacak maçlarda, Cimbom'un maestrosu hem oyunun kontrolünü üstlenip hem de takım arkadaşlarına güven aşılayacak. Bu derbi atmosferi, İlkay'ın soğukkanlı duruşu sayesinde Galatasaray lehine sonuçlanabilir. Taktiksel olarak, Gündoğan'ın en büyük artısı örs pas oyununu ustalıkla yönetebilmesi. Teknik direktörün kurduğu 4-3-3 dizilişinde, İlkay ön libero'nun hemen önünde kurduğu düzenle defansif orta sahayı korurken, hücuma derinlik kazandırıyor. Hücumda zayıf kaldığında bile basit paslarla topu koruması, rakipleri beklemedikleri anlarda dengesiz bırakıyor. Fiziksel açıdan 34 yaşındaki oyuncunun dayanıklılığı merak konusuydu. Ancak kamp süreci ve kondisyon programındaki ilerleme, Gündoğan'ın sezon boyunca tempoyu yüksek tutabileceğini gösterdi. Özel antrenman seanslarında ağırlık ve aerobik çalışmaları dengeleyen tecrübeli oyuncu, maç eksiğini hızlıca kapatacak seviyeye ulaştı. Fizik ekibinin raporları, İlkay'ın sakatlık riskinin düşük olduğunu belirtiyor. Takım içindeki iletişim dili Almanca, İngilizce ve Türkçe arasında gidip gelirken, Gündoğan'ın Türkçe öğrenme süresindeki çabası dikkat çekiyor. Antrenmanlarda saha içi komutlarını Türkçe vermeye çalışan Yıldız, takım arkadaşlarıyla ilişkilerini güçlendirerek uyum sorununu minimuma indiriyor. Soyunma odasında kurduğu samimi diyaloglar, genç oyuncuların motivasyonunu artırıyor. Sarı kırmızı tribünler, İlkay'a özel tezahüratlar hazırlamaya başladı. Gündoğan'ınla şampiyonluk sloganları, stadyumda yankı bulurken sosyal medyada da unutulmaz anlara dönüştü. Taraftar buluşmalarında sevgi gösterisi olarak sunulan formalar, kombine yenileme oranlarını da olumlu etkiledi.
Galatasaray'ın ticari hacmindeki bu ivme, kulübün gelir kalemlerine ciddi katkı sağlayacak. Basın toplantılarında soruları cevaplayan Gündoğan, Galatasaray'ın tarihi ve vizyonu hakkında övgü dolu ifadeler kullandı. Türk basınının sorularına içtenlikle yanıt veren yıldız futbolcu, kulübün stratejik hedeflerine nasıl katkı sağlayacağını anlattı. Medya mensupları, İlkay'ın vereceği röportajları sabırsızlıkla bekliyor. Sponsor anlaşmalarında da Gündoğan'ın ismi ön planda tutuluyor. Forma göğüs reklamı, dijital içerik işbirlikleri ve sosyal medya kampanyalarında İlkay'ın geniş hayran kitlesi, markaların ilgisini cezbediyor. Kulüp yönetimi, bu transferle hem sportif hem de ticari başarıyı aynı anda hedefledi. Genç futbolcular, Gündoğan'dan saha içi davranış ve profesyonellik düzeyi konusunda dersler alıyor. Antrenmanlarda her detaya önem veren tecrübeli oyuncunun rutinleri, akademi altyapısına da örnek oluyor. Özellikle pas tekniği ve top kontrolü üzerine birebir çalışmalar, geleceğin yıldız adayları için paha biçilemez bir deneyim sunuyor. Galatasaray Akademi Teknik Direktörü, Gündoğan'ın tecrübesiyle gelecek nesil futbolcularımız hızla gelişecek yorumunu yaptı. Altyapı oyuncuları, İlkay'ın saha içindeki zekasını analiz ederek kendi oyun stiline uyarlamaya çalışıyor. Bu etkileşim, kulübün uzun vadeli planlarına da hizmet ediyor. Sakatlık yönetimi konusunda uzman fizyoterapistler, Gündoğan'ın maç yoğunluğu arttığında özel bakım programları uygulayacaklarını açıkladı. Masaj, buz banyosu ve esneme seansları, İlkay'ın form tutmasına destek verecek. Kendine has ısınma ve soğuma rutini, tecrübeli oyuncunun sezon boyunca performansını koruyacak en önemli etkenlerden biri. İstatistiksel projeksiyonlar, Gündoğan'ın Süper Lig'de en az 8 gol pası ve 4 gol katkısı yapacağını öngörüyor. UEFA sahnesinde ise sezon sonuna kadar en az 5 kilit pas istatistiği hedefleniyor. Bu veriler, Cimbom'un hücum planlamasında İlkay'ı vazgeçilmez kılıyor. Yönetim kurulu, Gündoğan transferinin kulübün uzun vadeli vizyonuyla örtüştüğünü vurguladı. Hem saha içi hem saha dışı liderlik arıyoruz. Bu transfer, Galatasaray'ın Avrupa'daki prestijini pekiştirirken, lig şampiyonluğu hedefini de somut adımlarla destekliyor. İlk resmi maçta Gündoğan'ın nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor. Cimbom'un yeni maestrosu, sarı kırmızılı formayla tarihe geçmeye hazır. Tüm bu gelişmeleri ekranlarınıza taşıyacağız. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim.
Galatasaray'ın yeni sezon yolculuğu, İlkay Gündoğan'ın gelişiyle birlikte artık farklı bir boyut kazandı. Orta sahada kuracağı oyun şablonu, takımın hücum zaaflarını kapatırken, defansif dengenin kurulmasına da katkı sağlayacak. Sarı-kırmızılı ekibin taraftarları, Gündoğan'ın liderliğiyle yeşil sahalarda yeni zaferlere imza atmayı hayal ediyor. Her maçta hissedilecek Cimbom ruhu, deneyimli maestronun varlığıyla daha da güçlenecek. Sezon boyunca sürecek uzun maratonda, hem lig hem de Avrupa hedeflerinde belirleyici rol oynayacak olan İlkay, Cimbom'un zafer hikayesine yeni bir sayfa ekleyecek. Kritik pasları ve oyun zekası, takımın en silahı olacak. Teknik direktörün saha içi taktik planlarında, rakip savunmaları aşmak için Gündoğan'ın pas kanallarını kullanmak bir numaralı tercih olacak. Derbilerde atılacak kilit toplar, maçın kaderini belirleyecek. Orta sahada topun kontrolünü ele almak, Galatasaray'ın baskı futbol stratejisinin merkezine yerleşti. Gündoğan'ın hızı ve top tekniği, bu stratejinin en sağlam halkası olacak. Genç futbolcular, İlkay'ın saha içindeki rehberliğinde olgunlaşacak. Bu etkileşim, kulübün uzun vadeli başarı çizgisini de yukarı taşıyacak. Akademiden A takıma uzanan süreç, örnek alınacak bir model haline gelecek. Commercial açıdan da transfer parlayan bir yıldız yarattı. Lisanslı ürün satışları, marka işbirlikleri ve sosyal medya etkileşimleri, kulübün ekonomik dinamizmini artıracak. Fizyoterapi ve kondisyon ekiplerinin uyumlu çalışması, Gündoğan'ın performansını zirvede tutacak. Sağlıklı kalması, Galatasaray'ın rekabet gücünü sürdürülebilir kılacak en önemli etmenlerden biri olacak. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak heyecanlı maçlar, İlkay'ın Avrupa tecrübesiyle bambaşka bir seviyeye taşınacak. Cimbom, eski günlerine dönmekle kalmayıp, yeni başarı destanları yazmaya hazırlanıyor. Taraftar grupları, Gündoğan'ın ismini tezahüratlarla birlikte bağırırken, stadyum atmosferi dünyanın dört bir yanından izleyenlere unutulmaz anlar yaşatacak. Basın toplantılarındaki samimi ve iddialı açıklamalar, medyanın ilgisini sürekli canlı tutacak. Gündoğan'ın her kelimesi, sarı-kırmızılı heyecanın nabzını tutacak. Saha içi liderlik, soyunma odasındaki rehberlik ve saha dışındaki mütevazı duruş, Cimbom'un yeni kaptanını unutulmaz kılacak. İstatistiksel hedefler, sezon sonunda hem bireysel hem de takım başarı grafiğini yukarı çekecek. Gündoğan'ın asistleri ve kilit pasları, en çok konuşulan konular arasında olacak. Galatasaray yönetimi, transfer vizyonunu bir kez daha tescillemiş oldu. İlkay Gündoğan transferi, hem sportif hem de ticari açıdan kulübün geleceğine yatırım niteliği taşıyor. Artık gözler, İlkay Gündoğan'ın Cimbom formasıyla sahaya ilk adımını atacağı anı bekliyor. New Maestro, tarih yazmaya hazır. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz.
Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.